Cumartesi günü iki New York polis memuru Brooklyn'de devriye arabasında otururken pusuya düşürülüp ateş edilerek vuruldu. Her ikisinin de başına ateş edildi. Şüpheli yakın bir metro istasyonunda kendini vurmuş halde ağır yaralı olarak bulundu. Saldırıyı İsmail Abdullah Brinsley isimli yirmi sekiz yaşındaki e, siyahinin gerçekleştirdiği belirtildi.
İşte bu Amerikan polisini daha da dehşete düşürecektir. Daha yırtıcı ve vurucu hale getirecektir. Şiddet şiddeti geliştiriyor, dehşet dehşeti geliştiriyor. Sevgisizlik dünyayı ahtapot gibi sardı. Ve elin garibanı niye vurursun arabanın içerisinde? Senin için gayret ediyor. Değil mi? Senin haysiyetini, şerefini koruyor, namusunu koruyor. Canını, malını, çoluğunu, çocuğunu koruyor. E çekip kafasından vuruyorsun. Sonra kendini de öldürüyor. O da ayrıca haram. İntihar etmesi de haram. Adam öldürmesi de haram. Ebedi cehennem cezası.